Albümde kaç tane hareketli eser var?
Albümde sanırım yedi sekiz hareketli, en az e, yedi tane de slow ağırlık.
Bu yedi sekiz hareketlinin bir tanesi gelsin de dinleyelim. O zaman güzel hareketli bir tane oku.
Diyecek. Bir Ceyhanlı gelsin, bir Adana'ya gidelim.
O zaman coşalım.
Ceyhan'a bir selam gönderelim.
Coşalım şurada bir hareket.
Coşalım.
Nerede hareket, orada bereket.
Evet, Ceyhanlı gelsin.
Bu arada hacım izliyor musun? Hacı Uslu, Hacı Uslu.
Bir kız bana gönül verdi Ceyhanlı, evlerinde çiçekleri reyhanlı. Sabreden bu deli gönlüm usandı, yılan kalesini gelip gördün mü? Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı. Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı. Siyah saçlarında şikayetim var, bu alemde başka ötesi mi var? Aramıza girmiş sıralı dağlar, gelip Ceyhan ırmağını gördün mü? Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı. Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı.
Gül ile bezenmiş tarla bahçalar, bostanları kavun karpuz açarlar. Yazın sıcak vurur güneş parçalar. Gelip şalvarlı kızları gördün mü? Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı. Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı.
Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı.
Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı. Kaşı kara gözü ela Ceyhanlı, beni dertten derde salan Ceyhanlı.
Çok güzeldi, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, yepyeni albümden bak ne güzel. Bol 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 bol.
Kısmet olursa Adana'ya gideceğiz, klip çekeceğiz buna.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.